Merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Bayram. Ersin ile Doğada Geziyorum kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün güzel sulak bir yerdeyiz. Burada bulabilirsek obsidyen bir de ağaç fosili keşfettim. Güzel, verimli bir yer arkadaşlar burası. İşte taşlar oluşumları sizlere göstereyim. İşte şöyle bir ağaç fosili sizle paylaşayım arkadaşlar. Yapı oval bir yapı. Şöyle göstereyim. Bu bir ağaç fosili arkadaşlar. İşte ağaç kabuğunun işte yapısı oval şekilde yapısı işte bu şekilde arkadaşlar. Daha bunun belki de bir ağacın gövdesinin tamamıydı belki ama maalesef parçalanmış. İşte bu bir ağaç fosili arkadaşlar. İşte hemen yanında bir tane daha. Bölge zengin bir bölge arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Bakınız. Yakınlaştırayım. Tamamıyla bir ağaç fosili. İşte bir tane daha arkadaşlar. Bir ağaç fosili. Arkadaşlar devam ediyoruz gezimize. Bakalım daha neler bulacağız. Burası tahminimce zengin bir bölge. Bakalım neler çıkacak. İşte bir tane daha güzel bir parça. Burada obsidyen olduğunu da tahmin ediyorum arkadaşlar. Çünkü bu bölge buna müsait. Olabildiğince volkanik bir bölge. Bakalım hep birlikte geziyoruz arkadaşlar. Bakalım neler bulacağız.
Arkadaşlar bu kayaç kuvarsit bir kayaç. Yani komple karışık. Güzel bir parça. Gördüğünüz gibi. Komple kuvarsit. Buralarda yani sürprize açık her şeyi bulabilirsiniz. Geçen yıldan bir ceviz. İlginç, belki de bir karga düşürdü arkadaşlar. Doğada bu tür şeylere şahit oluyoruz. Hiç çürümemiş, tazeliğini korumuş bir ceviz. İşte bu da bir ceviz ağacı ama mutlaka buraya demek ki bir artık bir alakarga mı diyelim, başka bir çeşit karga mı diyelim. Çünkü onlar daha çok bunları nasıl diyeyim stokluyorlar. Yani bu tür kuşların işi. Yoksa burada mümkün değil. Yani hele bu mevsimde kalmaz zaten. Senesi geldi. Ceviz artık tomurcuk bile açmış. Arkadaşlar hep birlikte geziyoruz. Umarım sıkılmadan izliyorsunuzdur. Ben ayrıca izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bakın bu tür güzellikleri hep birlikte paylaşıyoruz. Ülkemizde daha gezilecek nice nice yerler var. İşte geldik. Gerçekten çok güzel bir yer. Bakın böyle belki 300, 400, 500 yıllık bir ağaç. Tabii kesmişler bunu. Kesmişler. Köprü gibi yapmış. Evet arkadaşlar. Böyle güzel bir yerdeyiz. Şöyle çıkalım bakalım. Düşmeden etmeden. Bakalım. Karşıya geçelim.
İşte bir tane ponza taşı arkadaşlar. Bu taş ponza taşı. Bu arkadaşlar volkan köpüğü. Esasında volkan köpüğü bu, ponza taşı deniyor. İnternetten de bakabilirsiniz. Topuk taşı da deniliyor arkadaşlar. Banyodan sonra topuktaki deri ölü derileri temizlemek için de kullanılıyor. Çok hafiftir yapısı. Bazıları suda bile yüzüyor bu. Biraz hafiften ağır. Ama bazıları suda bile yüzüyor. O kadar hafifler. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu taş ponza taşı. Arkadaşlar dediğim gibi obsidyene de burada rastladım. Bakın yemyeşil. Yani kalite yönünden belki çok iyi değil ama yanılmadım. Burada obsidyene de rastladım. İşte bir tanesi bu. Diğeri de bu. Şöyle karışık işte renk olarak. Bunlar da güzel obsidyenler. Arkadaşlar bu bölge çok güzel bir bölge. Verimli bir bölge. Gerçekten iyi ki gelmişim.